Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu dersimizde modernizme, postmodernizme bağlı sanatçıların roman ve hikayelerinde kullandıkları anlatım tekniklerini sizler için anlatacağım. Bu konuyla ilgili 2019 AYT'de bir soru sorulmuştu. Bu yılda bununla ilgili bir soru gelme ihtimali var. Dolayısıyla buradaki kavramlar, tekniklerle ilgili birlikte bilgi eksikliğimizi giderelim. Belli başlı kavramlarımız, tekniklerimiz olacak. Nedir bunlar? Bilinç akışı, geriye dönüş, iç çözümleme, monolog, pastiş, parodi, leitmotif, montaj, kolaj, gösterme tekniği gibi kavramlardan bugün sizlere bahsedeceğim. Şimdi hemen dersimize başlayalım. Önce bilinç akışıyla başlıyoruz ki 2019'da sorulan soru tam olarak bilinç akışı ile ilgiliydi. Burada odaklanmanız gereken nokta metindeki cümlelerin karmaşık bir şekilde aktarılmasıdır. Yani yazar karakterin zihninden geçen düşünceleri herhangi bir kurguya, bütünlüğe, kurala bağlı kalmadan olduğu gibi karmaşık bir şekilde aktarır. Dolayısıyla verilen metinde bir karmaşıklık seziyorsanız muhtemeldir ki orada bilinç akışı tekniği kullanılmıştır. Şimdi birlikte maddelerimize bakalım. Karakterin aklından geçen düşünceler bakın karmaşık bir şekilde, yani olduğu gibi herhangi bir sıra ve bütünlük takip edilmeden aktarılır. Cümleler arasında mantıklı bir bağ yoktur. Cümleler birbirinin devamı değildir genelde. Birbirinden bağımsız cümlelerdir. İfadeler çağrışıma dayalıdır. Çünkü cümleler bir bütünlük oluşturmadığı için arkadaşlar okuyucu düşünmeye sevk edilir. Okuyucu açısından farklı çağrışımlara yol açılır. Söz dizimine, dil bilgisi kurallarına dikkat edilmez. Şimdi birlikte örneğimizi inceleyelim. Mutlak birisini çiğnedi. Bu herifi hapse tıktılar. Ne kadar münasebetsizlik. 16 yaş ölmek için pek erkendir. Ah, artık vapura gidemem. Yazık, hey terbiyesiz dağ adamı. Bu küfür doğrusu unutulmaz. Arabacı, sür be herif. Şu Ando'nun yaptığı işi de görüyor musun? Buradaki örneğimize dikkat ederseniz cümleler birbirinden kopuk, birbiriyle ilgili değil ve birlikte bir aradalar ama bir bütünlük arz etmiyorlar. Dolayısıyla burada aslında anlatıcı kahramanın zihninden geçenleri olduğu gibi herhangi bir sıra takip etmeden anlatmış durumda. Az önce bahsettiğim karmaşık olma durumu da yine metnimizde mevcut. Bu tür metinlerle karşılaşırsak aklımıza gelmesi gereken bilinç akışı tekniğidir. Bir diğer tekniğimiz iç çözümleme. Bir yönüyle bilinç akışı tekniğine benzer. Burada da amaç yine kahramanın zihninden geçen düşünceleri aktarmaktır. Fakat arkadaşlar burada odaklanmamız gereken nokta az önce söylemiştik. Bilinç akışında bu aktarım işi karmaşık bir şekilde yapılırken burada o karmaşıklık pek görülmez. Yani kahramanın zihninden geçen düşünceler belli bir sırayla, belli bir düzen dahilinde verilir. Yine bunun dışında bazı maddelerimiz var. Bunlara bakalım. Anlatıcı karakterin zihninden geçenleri diye düşündü ifadesiyle aktarır. Bakın bu sizin için önemli bir ipucu olacak. Metinde böyle bir ifade varsa muhtemeldir ki orada iç çözümleme tekniği şu anda kullanılıyor.
Burada bilinç akışının tersine karmaşık ve düzensiz ifadelere yer verilmez. Aslında bilinç akışından en önemli farklarından biri de bu. Karmaşık ve düzensiz ifadeler yok burada. Düşünceler aktarılırken hakim bakış açısı kullanılır. Dolaylı anlatıma yer verilir. Neden dolaylı anlatıma yer verilir? Bir defa zaten kahramanın zihninden geçenleri nasıl aktarıyorduk? Diye düşündü ifadesiyle aktarıyorduk. Demek ki bu düşünceleri hangi yolla aktarıyoruz? Dolaylı anlatım yoluyla aktarıyoruz. Şimdi gelin bu düşünceler düzenli, belli bir sıra dahilinde nasıl anlatılmış bakalım. İki tane örnek var sizin için hazırladığım iki örneğimiz mevcut. Birlikte inceleyelim. Rakım Efendi eve gitmek istiyordu. Önce bir şeyler yer, sonra da biraz dinlenirim diye düşündü. Kendisini toparlamalıydı. Yapılacak onca iş onu bekliyordu. Dikkat ederseniz cümleler birbirinin devamı, bir bütünlük oluşturuyor ve metin içinde kahramanın düşüncesi diye düşündü ifadesiyle aktarılmış. Büyük kızından bir şeyler bekliyordu. Onu asla yalnız bırakmayacağından emindi. Onun içten tebessümü, şefkatle bakan gözleri iyi gelir diye düşündü. Şimdi yalnız başına kaldığı bu soğuk odada onu düşünmekten kendini alamıyordu. Yine kahramanımızın zihnindeki düşünceler diye düşündüğü ifadesiyle verilmiş, belli bir sıra ve düzen takip edilmiş. Öyleyse özetleyelim. Eğer kahramanın zihnindeki düşünceler karmaşık, düzensiz, belli bir sıra takip edilmeden verilirse bilinç akışı tekniği diyeceğiz. Ama kahramanın zihnindeki düşünceler diye düşündüğü ifadesiyle bir bütünlük oluşturacak şekilde düzenli bir biçimde aktarılırsa iç çözümleme tekniği diyeceğiz. Gelelim geriye dönüş tekniğine. Burada bulunulan şimdiki zamandan geriye doğru sıçramalar yapılır. Burada amaç arkadaşlar metinde verilen olayı, anlatılan karakteri veya durumu daha iyi, daha somut bir şekilde ortaya koyabilmektir. Maddelerimizi inceleyelim. Anlatıcı şimdiki zamanda geçmişe doğru sıçramalar yapar. Şimdiki zamandan nereye doğru? Geçmişe doğru sıçramalar yapacak. Genelde tarihi romanlarda kullanılır. Özellikle karakter ve olaylarla ilgili geçmişe dair bilgiler verilir. Adalet Ağaoğlu, Orhan Pamuk bu teknikten yararlanan başlıca sanatçılarımızdandır. Ki Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar üçlemesindeki romanlarından biri olan Bir Düğün Gecesi'nde bu teknik sıklıkla kullanılır. Kahramanımız yaptığı bir yolculuk sırasında başını otobüs camına yaslar ve bir anda geçmişi hatırlamaya başlar. İşte bu sırada ne yapılmıştır? Şimdiki andan geriye dönüşler yapılmıştır. Yine buradaki örneğimize bakalım. Bu yolculuğa çıkmayı hiç istemiyordu. İçini bir kasvet kaplamıştı. Hatıraların karanlığında kalan yüzleri tekrar görmek, yaşananları hatırlamak istemiyordu. Bütün aile bireylerinin bulunduğu bir yemekte her şey bir anda olmuştu. Üniversiteye mutlaka gideceğini babasının yüzüne haykırmış ve basit bir sırt çantasıyla evden o gece ayrılmıştı. Şimdi aradan geçen onca zamandan sonra aynı eve muhtemelen bir akşam vakti yeniden dönecekti. Bu anımsamalar içindeki kasveti arttırdı. Gözlerini kapatıp uyumaya çalıştı. Yolculuk uzun sürecekti.
Bakın burada kahramanımız bir yolculuk sırasında ve bu yolculuğu sırasında da arkadaşlar daha önce yaşadığı acıklı bir olayı, daha doğrusu kötü bir olayı hatırlayarak bize kendisiyle ilgili yeni bir bilgi vermeyi amaçlıyor. Dolayısıyla bu şekilde bulunulan andan geçmişe doğru gidilirse orada geriye dönüş tekniği kullanılmış demektir. Pastiş, öykünme yoluyla bir sanatçının eserinden yararlanılan tekniktir. Yani arkadaşlar sanatçının bir başka sanatçının eserini taklit etmektir. Taklit etmek. Buraya dikkat edelim. Öykünme ne demek? Dikkat çekmek için bu kelimeyi özellikle yazdım. Bu kelimeyle ilgili arkadaşlar 2020 TYT Türkçe'de bu kelimenin altı çizilmiş ve karşıladığı anlamın hangi seçenekte yer aldığı sorulmuştu. Öykünme taklit etmek demektir. Dolayısıyla bir sanatçının eserini taklit ederek bu eserden yararlanıyorsak pastiş tekniğini kullanıyoruz demektir. Peki hangi açıdan taklit edilir? İçerik, üslup ve biçim bakımından başka bir eserden yararlanılabilir. Örneğimize bakalım. Şimdi burada Latife Tekin'in arkadaşlar Sevgili Arsız Ölüm isimli eserinde bu tekniğin nasıl kullanıldığını birlikte bakacağız. Romandaki göndermelerden biri Duha Kocaoğlu Deli Dumrul hikayesinedir. Azrail ile Deli Dumrul arasında geçen ve Deli Dumrul'un Azrail'i yenmek için mücadele ettiği bölüme atıf yapmakta, Azrail ile Deli Dumrul arasındaki mücadele Azrail ile Atiye arasında geçmektedir. Bakın Deli Dumrul hikayesi arkadaşlar Dede Korkut hikayelerinden biridir. Ve burada Deli Dumrul, o hikayede Deli Dumrul Azrail ile mücadele eder. Burada Latife Tekin bu hikayeden yararlanarak Sevgili Arsız Ölüm isimli eserinde pastiş tekniğini kullanmıştır. İşte parçamızda da bu anlatılıyor. Ne demişti? Azrail ile Deli Dumrul arasındaki mücadele Azrail ile Atiye arasında geçmektedir. Atiye hangi romanın kahramanı? Sevgili Arsız Ölüm'ün kahramanı. Duha Kocaoğlu Deli Dumrul hikayesinde Deli Dumrul'a Allah'ın kendisine canını almasını emrettiğini bildiren Azrail, romanda Atiye'ye aynı şeyi söyler. Bu kez Deli Dumrul yerine Atiye ailesinin yanına gider ve Azrail'in kendisinin canını alacağını haber verir. Latife Tekin örnekte açıklandığı üzere bir Dede Korkut hikayesinden faydalanarak Sevgili Arsız Ölüm isimli eserinde pastiş tekniğini bu şekilde kullanmıştır arkadaşlar. Parodi aslında pastişe benzeyen bir anlatım tekniği fakat burada önemli bir anahtar sözcük var. Bunu unutmazsak parodiyi kaçırmayız. Burada ise şuna dikkat edeceğiz. Bir eserin alaylı bir şekilde taklit edilmesidir arkadaşlar. Bakın pastişte taklit yoktu, alay etme, eleştiri durumu yoktu. Ama parodide ne olacak? Amaç alay etmek, eleştirel alaya yer vermek olacak. Burada alaylı bir şekilde ele alınan metnin konusudur. Arkadaşlar pastişte ise üslup taklit edilebilirdi, biçim taklit edilebilirdi. Fakat parodide sadece konu taklit edilecek.
Biçim bozulmadan esere yönelik gülünç ve eleştirel bir yaklaşım sergilenir. Divan edebiyatındaki tehzile benzetilebilir. Divan edebiyatında da şairler bir başka şairin şiirini alay etmek amacıyla aynı biçim özelliklerinde göz önüne alarak taklit ederdi. Biz buna tehzil diyorduk. Aslında bunun roman ve hikayedeki biçimine de parodi diyeceğiz. Öyleyse özetleyelim. Pastijde de parodide de odak noktası taklit etmek. Yalnız pastijde alay etme, eleştirme amacı yokken parodide alay etme, eleştirme amacı vardır. Bir de pastiş, biçim, üslup, içerik açısından yapılabilirken parodide sadece taklit etme durumu işlenen konu açısından yapılır. Leitmotif yine karşılaşabileceğimiz tekniklerden biri. Burada da tekrar durumuna dikkat etmelisiniz. Tekrar. Hemen bakalım. Eserde sürekli olarak duygu, düşünce ya da sözlerin tekrar edilmesidir. Metnin anlatımına güç katan bir tekniktir. Edebiyata müzik alanından geçen bir kavramdır. Neye odaklanıyoruz? Tekrar etme durumuna odaklanıyoruz. Peki nasıl yapılabilir bu? Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'nda Nusret'in kahkahaları, Yalnızız romanında çay iç cümlesi, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanında Olrich'in efendim ifadesi, Turgut'un Bat Dünya Bat sözü, Yaşar Kemal'in Demirciler Çarşısı Cinayeti romanında iyi insanlar o güzel atları binip çekip gittiler sözü leitmotif örnekleridir. Neden? Çünkü burada bahsedilen durumlar ve sözler roman boyunca belli aralıklarla tekrar edilir. İşte biz bu durumda ne ortaya çıkar diyoruz? Leitmotif tekniği ortaya çıkar yorumunu yapmalıyız. Gösterme tekniği ve diyalog. İki tekniği birlikte vermeyi amaçladım. Diyaloğu biliyoruz zaten. Karşılıklı konuşma. İşte gösterme tekniği de genelde diyalog üzerinden yapılan, kullanılan bir tekniktir. Adı üzerinde arkadaşlar burada anlatıcı okuyucu ile eser arasından çekilecek, mekanın, olayın, kişilerin direkt okuyucuya gösterilmesi amaçlanacak. Bu yapılırken de genelde diyaloglardan yararlanılır. Yani olayı, konuşmayı aktarmak yerine okuyucunun bunu görmesi sağlanır. Olay, kişi ve durumlar okuyucuya doğrudan sunulur. Anlatıcı burada ikinci plandadır. Okurun esere dahil olup kurmacanın içine girmesi amaçlanır. Çünkü burada size anlatıcı olayı anlatmayacak ya da konuşmaları vermeyecek. Konuşmayı, daha doğrusu konuşmayı kendisi vermeyecek. Konuşmanın kendisini vererek, yani diyaloğu vererek sizin çıkarımlarda bulunmanızı sağlayacak. Genelde diyalog tekniğinden ve bilinç akışından yararlanılır. Haşmet Bey köşedeki dükkandan salatalık limon alır, halden çıkar. Suluhan'a doğru inecek, oradaki dükkanları tarayacak olur derken karşısına İstanbul'dan tanıdığı bir arkadaşı çıkar. Vay gülüm, nereden bu geliş? Haşmet Bey, sen Doktor Vasfi Bey'in evini biliyor musun? Hangi Vasfi Bey gülüm? Ne var, hastan mı var? Hastam yok, sen evi biliyor musun? Bilirim, şurada tezgahçılarda bir apartmanı var. Görüldüğü üzere metinler diyaloglar üzerine kurulmuşsa, kahramanların düşünceleri direkt olarak aktarılıyorsa gösterme tekniği vardır diyeceğiz.
Monolog, iç monolog. Birlikte iki kavramın ne olduğunu maddeler üzerinden inceleyelim. Eser kişilerinden birinin kendi kendine yaptığı konuşmaya monolog diyeceğiz. Bu bir arkadaşlar. Bakın, kişinin kendi kendine yaptığı sesli konuşma. Altını çiziyorum. Kendi kendine yapılan sesli konuşma. Eserde kahraman kendi kendine sessiz, içten konuşma yaparsa bunun adı ne olacak? İç monolog olacak. Özetleyelim. Diyalog karşılıklı konuşma, monolog kendi kendine sesli konuşma, iç monolog kendi kendine sessiz içten konuşma. Burada bilinç akışı tekniğinin aksine cümleler bir düzen ve bütünlük içinde, mantık dahilinde, dil bilgisi kurallarına uygun şekilde aktarılır. Şimdi iç monolog örneğini inceleyelim. Oturduğu masanın bir köşesinde başını ellerinin arasına almış kendiyle hesaplaşıyordu. Bu kaçıncıydı kim bilir. Asla kararımdan dönmeyeceğim. Kimse için kendimden vazgeçmeyeceğim. Hayır demeyi öğrenecek ve bir başkası istiyor diye sevmediğim bir şeyi yapmayacağım. Bu defa olacak. Yoksa kendime kızmaktan, aşağılık duygusuna kapılmaktan kurtulamayacağım. Başını kaldırdığında etrafında kendisinden başka kimsenin olmadığını gördü. Bakın, kahramanımızın kendi kendine sessiz, içten yaptığı konuşma verildiği için burada hangi teknik kullanıldı? İç monolog tekniği kullanıldı. Bir de dikkat edin, cümleler birbirinin devamı şeklinde bir sıra gözetilmiş, bir mantık kurgusu var, bir bütünlük var. Dolayısıyla kullanılan teknik de iç monologtur. İroni, bir sözün tam tersini kastederek kullanma. Burada amaç genelde alay veya eleştiridir. Söylenen sözün tersini kastederek kişiyle veya olayla alay etme anlamlarını verir. Eleştirel bir yaklaşım söz konusudur. Genelde sorularda kullanılan örneği inceleyelim. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanında önemsiz bir kurum olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü asrın en büyük, en faydalı kurumu şeklinde tanıtması bir ironi örneğidir. Yani bir durumu, bir olayı tam tersini, bir cümleyi tam tersini kullanarak, kastederek kullanmak ironi olarak karşımıza çıkacak. Özetleme tekniğinde arkadaşlar olay ayrıntılarına yer verilmez. Olaylar sadece ana hatlarıyla aktarılır ve ayrıntılara yer verilmez. Prens Vefik Bey ile Münir Bey pek eskiden beri birbirlerini tanıyorlardı. 40 sene evvel aileleri birini İzmir'den ötekini Mısır'dan Paris'e tahsile göndermişti. Bu iki genç orada hemen hemen beraber yaşamışlar, az çalışıp çok eğlenmişlerdi. Daha sonra tesadüf onları İstanbul'da birleştirmişti. İkisi de 5 sene kadar Şurayı Devlet azalığında arkadaşlık etmişlerdi. Vefik Bey ile Münir Bey arasındaki ilişki sadece ana hatlarıyla özet geçilerek verilmiş. Burada özetleme tekniği bu şekilde kullanılmıştır.
Montaj ve kolaj karıştırılabilen iki kavram, inceleyelim. Yazar bir eserinde farklı bir metin türünden parçalara doğrudan aktarım yoluyla yer verir. Bu neyi işaret eder bize arkadaşlar? Montajı. Yani bir şiir parçası olabilir bu durum. Bir haber yazısı olabilir veya başka herhangi bir metin olabilir. Gezi yazısından alınabilir, anı türünden alınabilir, denemeden, makaleden alınabilir. Yazar bu şekilde yazdığı hikayede ya da romanda başka bir metinden alındığı parçayı olduğu gibi tırnak içerisinde aktarırsa montaj tekniğini kullanmış olur. Şimdi gelelim kolaja. Bir metnin veya eserin tamamına farklı metinlerden, ortamlardan alınan parçaların yerleştirilmesine kolaj denir. Bakın arkadaşlar, aradaki fark şu. Montajda biz romanımızda sadece bir şiir parçasına yer veriyoruz. Ya da romanımızda bir haber yazısına yer veriyoruz. Burada romanın bütünlüğü bozulmuyor. Yani bu roman içerisinde çok küçük bir nokta olarak karşımıza çıkıyor montaj. Fakat kolaj neredeyse bütün metnin ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani siz farklı metinlerden aldığınız parçalarla yeni bir metin oluşturuyorsunuz. Yani parçanın tamamı kurgu olarak karşımıza çıkıyor kolajda arkadaşlar. Aradaki farkları da bu şekilde belirlemek mümkün. Böylece arkadaşlar belli başlı anlatım tekniklerini bu dersimizde işlemiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanala destek olursanız çok memnun olurum. Ayrıca mutlaka yorum bölümünde düşüncelerinizi belirtin efendim. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.